AK Parti hükümetinin 17 ila 25 Aralık soruşturmalarında adı gündeme gelen eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın açıklamalarının ardından, eski Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik de partisini eleştiren ifadeler kullandı. Milli Eğitim, Türkiye'nin kanayan yarası, diyen Çelik, Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşar yardımcılığı, genel müdürlük, genel müdürlüğü yardımcılığı, daire başkanlığı, il ve ilçe müdürlüğü, Talip Terbiye Kurulu üyeliği yapmış binlerce insan özlük hakları garantiye alındığı için onlar da uslu uslu oturup maaşlarını aldılar ifadelerini kullandı. Çelik şunları söyledi, Milli Eğitim Bakanlığı'na bana kalırsa en büyük darbeyi vuran şey Milli Eğitim Teşkilat Kanunu'dur. Ben o zaman Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman Başbakandı, Cumhurbaşkanımız ve etkili yetkili olabilecek partiler nezdinde de çok çaba harcadım ama gücümüz yetmedi buna. Teşkilat Kanunu'nda ne yapıldı? Halbuki ismi değiştirilen, birleştirilen veya ayrılan bakanlar bakanlıklar için bu yapılabilirdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ismi değişmedi, bu aslında olmaması gereken bir şeydi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurumsal hafızası olan arkadaşlarımızın hepsi havuza atıldı. En büyük israf insan israfıdır. Havuz dediğim şey şudur: Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşar yardımcılığı, genel müdürlük, genel müdürlüğü yardımcılığı, daire başkanlığı, il ve ilçe müdürlüğü, Talip Terbiye Kurulu üyeliği yapmış binlerce insan özlük hakları garantiye alındığı için onlar da uslu uslu oturup maaşlarını aldılar. Sonraki dönemlerde de ben şunu anlamakta güçlük çekiyorum. Tekrar söylüyorum. İktidar değişince yeni gelen bakan arkadaşlar zihniyet itibariyle uygulanacak program itibariyle pedagojik olmak kaydıyla, bana göre 60 darbesi büyük bir cinayetti, bunu meşrulaştıran öğretmeni talim terbiye kurumda neden tutayım, bunu bir örnek olsun diye söylüyorum. Bakan değiştikçe kadro tepeden tırnağa değişince bu sefer yeninde sil baştan yapmak zorunda. Birisi geliyor bir yere oturuyor, bir şeye başlıyor, ondan sonra o değişince yeni baştan bir başkası geliyor, o, orada yeniden bir şeye başlıyor, ne oluyor, sonuca gidemiyorsunuz bu sefer. Bu maalesef Milli Eğitim Bakanlığı'nın AK Parti hükümetine mahsus da değil, bu konulduğu günden beri kanayan yaralarından birisidir, ifadelerini kullandı.